Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sihirli halka, zincir, artırma, azaltma, onları göstermek istiyorum. İlk önce böyle elimize tutuyoruz, şöyle yapıyoruz. Sihirli halka şöyle, affedersiniz. Şöyle kilitledim. Şimdi zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6. Sihirli halkamı kapatıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Şöyle ilmek kaydırma yaptım. Şimdi çift batıyorum. Artırma yapıyorum yani. 1 2 1. Aynı deliğe iki kere batıyoruz. 2 1 2 1 2. Alanımız dar olduğu için arkadaşlar bu kendi ipini şöyle işaret olarak koyuyorum. Şimdi bir tek bir çift şeklinde devam edeceğim. Bir tek bir çift, aynı deliğe iki tane batıyorum. Bir tek bir çift, aynı deliğe iki kere batıyorum. Bir tek bir çift. Bir tek Bir çift, bir tek, bir çift. İşaretimin olduğu yere geldim. Burada duruyorum. Şimdiki arkadaşlar size filo, blo ne demek onları göstereyim. Filo derken bu ilmeğimin ön kısmını alıyorum. Ön kısmını aldım. Ön kısmını aldım. Blo derken de bu ilmeğin ön kısmı değil de arka kısmını alıyorum. Arka kısmını aldım. Arka kısmını aldım. Arka kısmını aldım. Şimdi eksiltmeyi göstereceğim arkadaşlar. Eksiltme şöyle iki tane ilmeğin ön kısmını, blok kısmını alıyorum. Şöyle bir tane aldım. Bir tane aldım. Böyle bir eksiltme yapabilirsiniz. Başka türlü bir de böyle şöyle iki taneyi çift alıyorum. İlmeği çekiyorum. Azaltmamız da böyle arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma, Frida'nın Renkleri kanalına hoş geldiniz ve tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. İyi günler.